Merhaba. Birlik Oyuncak markası olan Babycim Müzisyen Rakun oyuncağıyla birlikteyiz. Bu oyuncak bir çıngırak, gördüğünüz gibi sert plastikten yapılma. Genel olarak her yeri sert. Sadece kulaklarının ve tepesinin bir nebze daha yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Müzik ve ışık için noktalı yere basmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Evet, sürpriz aynası arka tarafta diyerek burada jelatinli bir ayna gösterilmiş. Aynı zamanda şu kenarda, evet, şarkı susana kadar hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. BPA içermediğinden, toksik olmayan ve güvenli bir oyuncak olduğundan, Avrupa standartlarına göre üretildiğinden, kesinlikle ağır metal içermediğinden, zararlı kimyasallar bulundurmadığından, kurşun ve ftalat gibi zararlı kimyasallar bulunmadığından bahsetmiş. Ben bu oyuncağı Baby Mall'in internet sitesinden yaklaşık 28 liraya almıştım. Yaklaşık da bir 5-6 ay oluyor alalı. Şu an internette 36-37 lira civarına satan birkaç yere denk geldim. Bu şekilde doğumdan itibaren kullanılabilecek bir ürün olarak değerlendirebilirsiniz. Teşekkürler.